Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Abilerim, kardeşlerim, bakın elimde böyle dört tane adalı var. Sarıkır var. Özleri bunların asılları adalı diye geçer. Kuş güzelleri. Dört tane genç alacaksınız, direkt uçuracaksınız. İnanın zarar fiyatına bir rakam söyleyeceğim size. İnşallah bunları kaçırmazsınız. Çünkü bunlar nadir kuşlar. Aradığınız zaman bulacağınız tarzda kuşlar değil. Mikrop kapmasınlar diye diğer kuşların arasına kapmadım. Yani yavru kuş da daha çabuk kırılıyor. Ondan sebep diyorum bunları. Yoksa kümesim pis veya mikroplu olduğu için demiyorum. Bunları böyle karantinaya aldım, muhafazaya aldım. İsteyen abime, kardeşime hemen direkt gönderirim. Dediğim gibi bunlar adalı kuşlar. Aynalı, kuyrukları aynalı olanlar da var. Bol aynalı olanlar da var. Arka tepe adalılar. Arasanız bulamazsınız. yirmi otuz senelik soy kuşlar. E, İnanın, itimat edin bana. Ben bunlardan da uçurdum. Taklalı kuşlar yani, uçurursanız bol bol bunların taklalarını görürsünüz. Öyle söyleyeyim. Süs kuşu değiller. Videoları lütfen beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Bakın size çeşit çeşit, cins cins, tür tür kuşlar atıyorum. Kıymetimizi bilin ya. Allah Allah.